Gençler bak bunları iyi oynuyor.
Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile selamlar, saygılar değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GoyGoy`eSpor'un ikinci klan maçı ile beraber sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün Hollıgans ve GoyGoy`eSport klan maçındayız. Hepinize iyi seyirler diyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Aa 8'e 8.
Çaylar kahveler hazırsa biz de maça hazırız arkadaşlar. Kaybetsek de kazansak da Hooligan klanı kardeş klanımızdır. Hepinize iyi seyirler diyorum.
Black geldi.
Rakip sağlam beyler abi.
Sağlam
Info.
Ya kral gene mi sen oğlum, yeter de bir salla.
Hay senin. Uzun yakın.
Yusuf. Allah seni kahretsin perişan etsin Yusuf. Bak bak gene gitti. Mit. Bakacağız. Helal. Aa dikkat.
Aa şey le. Al sen çıkıyor.
Rampa var.
Ya, şey.
City City.
Elektrik direği var, elektrik direği var.
Bir sol. At bombayı gebersin.
Can az, can az.
Bende ne yedi?
Bir tane rampa, bir tane trak arkası var.
Ne lan?
Elektrik direğine bekliyor.
Altına geldi ben.
Kısa geliyor. Bilek kısa geliyor arkamda.
Aa bu kral oynuyor ya.
Oğlum kral bana diyor abi 75 Hz'im var diye de yalan söylüyor valla.
Aynen öyle ya.
Dur abi.
60 FPS alıyorum diyor tamam.
Şansa bana vuruyor ama. Şimdi
Kafam vuruyordu nedir bende ya, Allah Allah.
Tek yemedi bir.
Kısa da geliyor.
Benden de geberdi.
B'yi bir gördüm ha.
Oğlum bu kral nasıl oynuyor ya?
Oğlum nasıl bir sniper oyunu iş bu?
Abi.
Oğlum,
Dur bekle.
Çıkan ölüyor.
Üç adamımızı kral aldı ya.
Ya ben de mi sniper oynuyorum?
Aslında iki sniper alıp uzuna geçsek var ya.
Alayım da ben sniper'ı gireyim ya.
Bir dakika.
Çok oynadı.
Ben sniper aldım.
60 yazdım, 75 tane nerede 60?
Tam gösterdiğin an öldü söylüyorum.
Ben mi?
Verezin kimse.
Abi 60 Hz diyor bu adam da bu çocukla 165 yoksa ben de bir şey bilmiyorum.
Aldım aldım. Sniper aldım. Bekle.
B'ye girdim, B'ye girdim.
B boş.
Bana yakın var lan sanki.
Koş koş koş.
B olması lazımdı ya. Vurdun mu sen B'yi?
Vurdum vurdum.
Ha.
Ama yakın var sanki.
Çöz bırak bir fake at.
Base geliyor lan.
Gene gündemimiz kral ya. Ya bu ne ya?
Duruyorum.
Final açık verme.
Canım 3.
Bomba plantada.
Ya boş attım ben.
Final.
Final.
Alt ön.
Fake vermiş de
Gösterme lan bir de.
Mid var, mid mid.
Niye düştü?
Geliyor.
Kırık. Öldü helal. Tünel. Adam.
Kırık atladı.
Kırık kırık.
Girdi. Havuz.
Sniper sniper.
Adam.
Vitória do Gládio.
Aldım sniper uzun açın
3-1 atamadım ya.
Aldım sniper.
Uzun. Ramazan abi önden gitsin uzuna.
Uzun açın
Atayım bombanı.
Gene tek yemedi.
Uzun yemedi abi.
Uzun benden de yemedi.
Kırık var.
İşte uzunda.
Ya traktörünü, traktörünü. Gel oğlum bedava.
Helal. O zaman maç el bizde.
Traktörü sniper, traktörü sniper.
7.
Ay senin ananı avradını. Bu ne la?
Uzun var lan uzun.
Black kuş, black kuş.
Helal.
Helal.
Bir son, bir son, bir son.
Açık kursana.
B kutu üstü. Kapıda.
Bomba plantada.
Açık mı kurdun?
Aynen aynen bak tam burada.
Açık kurduysan
Çıkacak kısa.
A'dayım ben uzun ama.
City base, city base, city base.
City base alırız.
Helal.
Helal.
Vitória do Gládio.
Helal hadi.
Kralı yiyin, gerisi önemli değil.
Aynen.
Ha, kralı indirin yine. Abi çocuk hala 60 artma diyor ya, imkansız ya.
3B, 3B.
60 Hz'dir kanka, bende gözüküyor diye.
Abi rush'ta yürümüş ya.
Hayda. Ne iyi yalan attı.
Zannetmiyorum yüksek olduğunu.
Tamamlanmadan basalım diyeceğim de.
Sadece
Abi adam benden önce görüyor beni A site.
Nasıl görüyorsun?
Vallahi benden önce görüyor. Ulan 165 bayağı.
Oraya çık Viatra.
Göremez.
Görüyor abi, vuruyor herif.
Oraya çıkman lazım ha.
Yani mantıken öyle olması lazım.
Lan ananı avradım.
Ne öyle Traktörü, traktörü.
Traktör önü.
Oh.
Traktör Ama sağlam yedim ya.
Mid.
Bir dakika.
Shelby de fazla olabilir Ezgi.
Onunla 200 milyon varmış herhalde.
Mitte bu, mitte bu, mitte bu.
Oğlum bize yarım lan.
Shelby'de 165 mi? 200 milyon
Gelme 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 gelme.
Kankamla muhabbet ediyoruz ya. Ne abi gösterme şuna la.
Gaza geldim abi. Dur, kısa geliyor kısa.
Bomba plantada.
Shelby de ben gibi vuramıyor. Alırsın onu.
<laughs>
Traktöre pus sen de oyna.
Acık acık. Arkasından sallayayım.
Ölü tamam hadi.
Nasıl la?
Gösterme. Soldan çık vur diyeceğim bak sana.
Bekle gösterme.
Bekle sen bekle dur.
Zaman oyna.
Çık vur çık vur soldan çık soldan. Lane de le le le. Helal.
Adam helal.
Vitória do Gládio.
Helal.
İki maçtır taşıyoruz.
Sol diyorum sağ çık ya.
Adam 9'da 1 oynuyor be.
Tek yemedi bir.
Uzun yakın yeme. 7 7 7.
Uzun yakın.
B1 ha şu an.
Tamam, oyna B'ye.
Mid'den gelsene be. Yani mid'de smoke atayım yine.
Havuzdan mı?
Ya ama rastgele girseydik.
Hayır havuzda değil. Sattım. Var mı gelecek taarruz?
Mehmet abi oynayamıyor.
Mid ölü mid boş.
Mit ya, mit ya, mit geliyor.
Geldi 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 geldi.
Oynayamıyorum ya.
Alsay.
Kur kur.
Bakacağız.
Tam mid boş kuruyor.
Bomba plantada.
Bakıyor bak çıkmayın.
Geldi mi?
Tam mid Mehmet abi.
Sizin. Şşt.
Tünel tutan var.
Yalan.
Bitti bu.
Allah'ım kör olduk. Abi vuramadım adamı.
Vitória do Gládio.
Kralın taarruzu.
Uzun yakın yemedi.
B boş şu an değil mi? B görmedim ben.
Trak dikkat.
Gel be o zaman boşver.
B gel B gel B gel.
Dön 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 dön.
Gel.
Tamam dön abi dön dön dön.
Mid bakıyorum hala.
Beklemeyin aga beklemeyin.
Mid'den B girebiliriz bak. Mid'i smoke mid var.
Mid 1 mid 1 mid 1.
Görürüz. B sat B sat.
Side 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 83.
Kısa.
Side 83.
B gelseniz aga.
Geldi mi?
Geldik geldik geldik.
Kısa.
Helal.
Oğlum gelelim sen ya.
31 canım var.
Bomba plantada.
Kırık.
Çok sniper.
Kap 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 kap.
Lan.
Dur.
Kırık kapı geldi.
Bomba yok.
Kırık.
Kırık atladı. Girdi kırık.
Allah'ım.
Giremedi kırık.
Yeşil.
Tünel lan o.
Evet,
Ah be.
Beyaz kutu.
Yeşil.
Tek tabanca.
Abi yapma.
Yapma.
11 canı kalmış lan. Tabanca çekemedim.
Ucu ucuna gitti.
Vallahi gitti.
Tamam heyecanlanma.
Bakacağız.
Bomba desarmada.
Abi yeter lan. La vallahi yeter ya.
Uzun kısa uzun kısa bak. Biri 4 uzun 3 kısa yapalım.
Mid bakıyorum.
Uzun açın yakın bir de L'yi satalım gidelim.
Niki her an Duran Kaya yapabilirim.
Kısa gelsin canım.
At bombaya girdim.
Uzun yakın yemedi.
Kısa yakın yakın kısa yakın kısa.
Kısa dikkat, kısa dikkat, kısa dikkat.
Attım L'yi, bekle. Gir gel.
Ananın derdini. Ne oluyor oğlum?
Gel gel gel.
Üh.
Yürü yürü yürü.
İki, ikisi de, ikisi de.
Bomba plantada.
Le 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 le. Mit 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 mit. Bakacağız. Ha vallahi bombayla güzel vurdu ya.
Uzun mu bu?
Mit mit.
Alacak mı oğlum şurada bir yerde?
Uzun galiba ya.
Bit yok ya.
Bakacağız.
Uzun uzun. Uzun bak sen.
Uzun. Aha.
Uzun uzun.
Çık vurayım ya canım 20 zaten.
Helal lan yavrum.
Vitória do Gládio.
Oy şu kar 98'e bak.
Uzay mekiği midir nedir?
Hadi B'ye girelim B B B B.
Koş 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 koş.
En arkadaki sis atsa
Çok kişi gelmiyor.
B1, B2.
yeter. Sis atsanıza.
Yedici nerede lan bunlar?
B3 tane.
Ha yok lan.
Abi kapı var kapı.
Alt tünel gibi.
Kırık kırık kırık.
79 40 79. Helal.
Helal. Yoksa açılmayın abi.
Tünel tünel tünel.
Mit.
Mid 1 alt tünel geliyor.
Kapı geldi. Sen göster bak. Ay.
Ay bomba nasıl gidiyor ya?
Oradaydı lan.
Bir daha var.
Orada.
Aldım onu.
Ay yapma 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 yapma.
Abi ne yapayım mermiler?
Yapma be.
Vitória do Zula.
Çok güzel vurmuşsun.
Adamın mermisi bitti lan yuh.
Geri uzun kısa yapak mı?
Aman ha dostluk maçı valla.
6-3 yapmak.
Kısa güzel gidiyor ya.
Yemedi.
Mit yaralı 87.
Abi 30 canım var ya. 28.
Dragon öyle gel.
Hayır Allah, onu böyle bir vuruş yok ya.
Abi gelsin de şuraya ya.
Geldik gel.
66 asayt.
Al o kralı helal.
Abi kısadan geçen
Tamam bak.
Abi vuramadım. 2 1 2 1.
Kısa kısa. Kısa geldi.
İkisi mid, birisi low.
L gel L L L.
Kısa geldi yine.
Kısa değil L.
L gelirse ölür.
%100 L'de. Helal.
Bunun canı az. Kısa olabilir.
Bomba plantada.
Geçti geçti geçti.
Geldi.
Ninja. Can çok low.
Ben yaz.
Açıkta değil mi bomba?
Açık.
Aynen. Balkon açık.
Tamam.
Tamam sol çık buraya.
Ölürsen ben de.
Helal.
Helal.
Vitória do
Bakacağız.
Tamam kısa ben gidiyorum, kısa ben gidiyorum.
Gládio.
Şimdi B'yi ben aldım.
Ben de B geçiyorum.
Geç oğlum işte.
Mid baksın.
Uzun bakıyorum.
Roller değişmiş.
Tamam.
Tamam ben kısa geçiyorum, kısa yakın.
Hadi bakalım. Burada
B geçiyorum.
Sağlam tutun.
bari vuramadık ya, dur.
Bunlar mid basıyor genellikle.
Oğlum benim
Mid öne bak. Mid.
Mitin mid, mitin satın.
Bunlar B'ye oynayabilir. B'ye sıkı.
hala gelmedi şey. Yedincileri nereye gitti?
Sisteyin girerken yeter.
Kısa baş bomba yedi.
Lan aşağı düştü.
İstediler.
Kısa iki var.
Kısa.
İnfom aldı.
Kısa kısa. Kısa merdiven altı.
Tamam ben.
Vitra. Kısa merdiven altı. Uzun geldi.
Geldi Dragon 2 2 kişi.
Helal.
Bir daha var, bir daha var. Rampa rampa rampa.
Rampa geldi, rampa.
Outside güzel.
Oo.
İki uzun. Traktör arkası çıktı.
Rampa rampa.
Kötü oldu bu.
Vuruyor.
ağzınıza tükürdüler.
Biraz öyle oldu, evet.
Yok.
Bomba plantada.
Alırsın. Hadi be.
Abi bu kral ne böyle?
Abi bu kral ne ya?
Vitória do Zula.
La vallahi çocuk harbiden oynuyor ha.
Karşı bir oda şöyle.
Uzun sağlam tutun.
Uzuna ben geçiyorum ya.
Mite bir smoke atın sana, ben de smoke bitmiş. Abi ben bir şey demiyorum bu adama
Yapmayın la.
Vay anana avradım.
ya.
Bu adama B dikkat gençler.
Kısa gelebilir.
Kalabalık gibi.
Uzun dikkat, uzun dikkat.
Yardım yardım lan oğlum. Beni buluyor bu hep ya.
Uzun yardım, uzun yardım, uzun.
Rampa dikkat.
Rampa geçti.
Evet.
Ay senin.
Abi nasıl ölmüyorsun? Asayt. Rampa.
Traktör traktör traktör.
Ya abi çok sıkıntı oynuyor bu kral ya. Bu ne ya?
Abi bu ne ya?
Vitória do Zula.
Tamam. Uzunu kim iyi tutabilir bize? Bir sniper.
Çocuk sniper mükemmel.
Valla uzuna direkt basacağım.
Uzun yakın oynayalım.
Alabildiğimi alacağım. Böyle olmayacak.
Rahat kaybediyoruz ya.
Hadi beyler hadi. Canlanmamız lazım hadi.
Kısa baş bomba yedi.
Helal.
Birini aldım. Uzun iki var en az. En az bir.
Kısa geldi, kısa geldi, kısa geldi. Canı 80.
Ya siktir git ama ya.
Üçü uzun.
Her seferinde şey yiyorum ya.
Ya yeter!
Abi bu ne ya?
Pit 2. Uzun geliyor.
Kısa geliyor.
Atladı Xbox.
Uzun.
Kısa da var.
Oğlum ne oldu la bize?
Vitória do Zula.
Adamlar maç çevirdi abi.
Abi uzunu iyi
Tamam uzun alıyorum
Uzun
tutmamız lazım ya.
ben.
yakın oynayın, yakın yakın.
Uzun ben alıyorum, tamam dur.
Vuramıyoruz la.
Uzun yakın oynasanız alırsınız.
B B ha.
Geçmiyor. Bak beyaz var, beyaz var.
Blok atmayın abi, B'ye gitsenize, niye hepiniz A geliyorsunuz?
Oğlum.
Tamam B galiba bu oyun.
B.
Bir daha gel döneceğim ben beye.
Uzun uzun.
Ne mi B? A.
Mid bakıyorum.
Helal çok temiz.
Buraya burada.
Mid var bir.
Mit dikkat, mit dikkat. Mit.
Adam ölmüyor, iki canı var.
Bir daha vur, bir daha vurdu tamam.
Nerede?
Mit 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 mit.
Oğlum mit.
Bir daha öldü.
Alt tünel dikkat.
Şuna mı o? Helal.
Helal.
Vitória do Gládio.
Hadi beyler alırız hadi. Gidiyorum ben beye.
Tamam.
Sen B'ye git. Ben bayağı uzun gideyim.
Ben de gittim.
Mid atıyorum sana atma.
Ben middeyim.
Aynı taktik.
Mid'den bakma.
Bakma midden bakma.
Ben middeyim.
Şu kral beni vallahi delirtecek ya, az kaldı.
Uzun gelmiyorsunuz mu?
Kısa başı kısa başı kısa dikkat.
Kısa bir.
Kısa 2, kısa 3, kısa 4.
Yuh!
Hepsi kısa.
Bir tane daha çıktı, çıktı kısa. İki kısa çıktı, iki kısa çıktı.
Kısa hepsi kısa. Çok kısa var.
Kısa 4 kişi gördüm en az.
Helal.
Merdiven altı. Al onu.
Abi o da kısa.
Kısa kısa kısa.
La öl!
Kısa.
Kısa!
Canı bir.
Anana bak 42
Bir dakika.
Canı 40, canı 40.
42.
Beyler sakin.
Canı 41 değil.
Bana gelecek. Şurada zaten adam şurada. Geliyor bana.
Hele.
Şeye gitmiş o.
Vitória do Gládio.
Bir zahmet onu kale. Bir de bu diyor.
Yine B.
Abi B patlayabilirler.
İyi diyor. Gene ben gidiyorum beye. Bak bunlar bu sefer B gelecek ha.
Aynen.
Abi bir tane
Bakacağız.
B B B B B B ses
Oyun A değil.
Uzun yok, oyun yok.
aldım. B B.
Oyun yok.
La B B B çabuk be. Tünel gir.
B'ye giremezler.
Xbox, Xbox alt tünel.
Dönecekler bize.
Mit mit mit.
Kısa geldi, kısa geldi, kısa geldi, kısa geldi. Kısa kaçtı.
Oo mit kalabalık.
Abi tünel var. Tünel ses var.
Kısa.
Tünel var.
Açılma açılma.
Halen tünel var.
Üst tünel.
Kısa da var.
Bir üst tünel.
Bir kısa daha, kısa daha.
Shelby tünelde.
Girdi.
Alt indi alt indi alt.
Helal. Rush'ım tünelden.
B.
A site biri, A site, A site, A site.
Tight biri.
Duyuyor.
Tırnak arkası abi.
Traktör arkası, traktör arkası.
Yapma.
Abi L mi orada?
Rampa rampa.
Sis de yok ya.
Ah be.
Bomba plantada.
Uzun gidiyor adam. Biri uzun.
Bekle.
Ya vuruşa bak ya.
Oğlum hala oradaymış ya.
Vitória do Zula.
Sıkıntı yok.
Beyler hedefimiz kral. Full onun üstüne oynayın.
Sisi ben atıyorum.
Uzuna basıyorum.
Bir de.
Uzuna basın.
Tam uzuna bas.
Benimle birlikte
Geliyorum abi, geliyorum geliyorum.
Kısa bakıyor.
Bu sefer B seri rush olabilir.
İki vurdum uzun.
Ya açılma açılma açılma.
Mid dikkat. B tutan var mı lan?
Var.
Var var evet.
Tamam.
Uzun var.
Kısa dikkat.
Tünel açıldım. Tünel boş.
Abi vuruşa bak.
Uzun. Uzun çok önemli. Uzun,
Ya uzun duvar dibi, uzun duvar dibi.
Al onu, al onu. Traktöre dikkat.
Bir tane daha var.
Geldi, al onu.
Helal. Balkon var, balkon.
Yavrum gösterme.
Daha var.
Alırsın. Çukur gösterme.
Dönebilir, dönebilir abi, dönebilir.
Arkayı kapa.
Bitti.
Bir dakika, klavyem çıktı, dur bir saniye.
Bitti.
Garajın sende o.
Sniper pit.
Alırsın. Helal. Bu nerede?
Bunun yeri belli değil ya.
Kendi herhalde.
Ben B'deyim.
Mid bakayım.
Ne yok, tamam varım.
Double door herhalde. Önce oraya bak. Ses vermeden bak. Tamam.
Uzun sanki.
Uzun aynen.
Bekle.
Uzun uzun uzun.
Tamam dur, arkalıyorum. Açılma sakın.
Koş koş.
Geldim yardıma.
Helal.
Vitória do Gládio.
Oynayamadım böyle ya.
Aldık hadi.
Hadi beyler bak, bir elle hadi. Gözünü seveyim.
Abi B patlayabilirler ya.
Evet abi niye B saldı?
Ses yok.
Ben mid dönüyorum.
Pit var.
Kısa kısa kısa.
Kısa benim.
Oğlum öyle bir sislediler ki hiçbir şey görünmüyor ya. Geldi.
Rampa rampa rampa.
Uzun var iki tane.
Aa geliyorum.
Rampa yine rampa var. Buraya bombayı nereden attı?
Rampa bir tane daha rampa. Rampa iki.
Hadi Mehmet abi.
Yok arası. 31 canı var.
Traktör arkası, traktör arkası.
Bunda 240'tan aşağısı yok. Erken görüyor.
Abi uzun uzun. Trak arkası ya bu.
Taarruz dönüyorum.
Trak arkası, trak arkası, trak arkası. Trak arkası.
Traktör arkası.
Benim ben oynadığım
Vitória do
Ulan var ya.
Adam benden erken görüyor. Şu Shelby var ya Shelby.
Şerbede 240 var ya da 200 var.
Yakın oynasana yine.
Ben niye o adamı göremiyorum abi o zaman?
Taarruz döndü.
540 yer var.
Yakın oynasana.
Oha.
Ben niye göremiyorum adamı?
Kısa dikkat.
Kısa baş bomba yedi.
Tren yapma.
Uzun bir. Uzun 3.
Uzamasın bak. Bu maç vuramıyorum ya.
B'ye gidin tutun, gerisi önündeyim.
Çıkamıyorum la, çıkamıyorum.
B yok, dönüyorum.
Bir tane daha var.
B yok, dönüyorum.
Bir uzun yardım gelsene bir kişi.
Ya uzun iki, uzun iki. Duvar da bir kişi. Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Rampa rampa rampa.
Rampa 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 rampa.
Helal.
Helal. Traktör, traktör, traktör.
Dragon dragon dragon.
Ön arka, traktör ön arka.
Geldim, kısa geldim, bir dakika.
Helal la, helal la.
Helal lan size.
Helal size.
Vitória do Gládio.
İyi.
Oyun
Oğlum
Elinize sağlık.
böyle oynanır.
bu nasıl maçtı lan?
Evet değerli arkadaşlar.
Vitória!
Oyun.
Yeni bir videonun daha sonuna geldik.
Yemin ediyorum var ya.
Hepiniz Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Buradan da Hollıgans klanına sevgilerimizi gönderiyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın inşallah. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Holigan kalanına kaymış olduk.
Daha çok rekabetçi ve klan maçı videosu gelecek arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Peki Mehmet abi.